Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bel sağlığınız için egzersiz önerileriyle geldim. Her hareket 10 tekrar ve 10 saniye üzerinden yapacağız. Hadi başlayalım o zaman. Unutmadan şunu da eklemek istiyorum. Herkesin bel fıtığı farklı noktalarda ve doktor önerileri kesinlikle çok önemli. Doktorunuza danışıp ona göre tüm genel egzersizlerin hepsini o şekilde yaparsanız çok memnun olurum. Öncelikle pelvic tilt egzersiziyle başlayacağız. Sırt üstü yattım. Hemen kolumu şöyle yana alacağım. Yandan daha rahat görebilin diye. Bel boşluğum gördüğünüz gibi açık. Elim burada giriyor. Görüyor musunuz buradan? Şöyle tişörtüm kayıyor ama. Görüyor mu kameraman bey? Elim. Beliniz açık burada. Karnınızı içinize çekerek kalçanızı hafif kaldırıyorsunuz. Karın ve kalça kaslarınız sıkı. 10 saniye burada bekliyoruz. Ve yavaşça geriye doğru kalçayı tekrar basıyoruz. Kalçayı mete bastırıyoruz ve bel boşluğumuzu yukarı kaldırıyoruz. Tekrardan karnımızı içimize çektik. Hafifçe karnımızı ve kalçamızı sıkıyoruz. 10 saniye buradayız. Ve yavaşça gevşetiyoruz. Tekrar kaldırdık. Sıkıyorsun. Karnını sık, kalçanı sık. Hisset hareket. Önemli olan o. Ve yavaşça gevşet. Tekrar yavaşça gevşet. Bir kere daha yapalım. Ve bırak. Son 5 tekrar. Bırak. Son 4. Sık iyice. Ve yavaşça bırak. Son 3 tekrar. Bıraktık. Son 2. Ve bırak. Son tekrar. Sık iyice. 10'a kadar say. 9 ve 10. Bırak. Hemen diğer hareketimize geçelim. Alttan dizinizin arkasından tutarak göğsünüze doğru çekiyorsunuz bacağınızı. Diğer ayak tabanınız yerde olsun. Ve yavaşça önce parmak ucundan sonra tabana koyun. Tekrar çek göğsüne iyice. Ve değiştir. Her iki bacak bir sayı. Tekrar çektim. Şuradan esnediğini hisset.
Bıraktım yavaşça ve şimdi diğerine geç. Bıraktım. Tekrar çek. Bu hareketi iki varyasyon şeklinde göstereceğim. İsterseniz bunu 10 sayı olarak yapabilirsiniz. Ya da şimdi göstereceğim 10 sayı olarak yapabilirsiniz. Ya da ikisini de 5 birine 5, 5 bu şekilde, 5 diğer şekilde yapabilirsiniz. Ya da 10 bu şekilde yapıp 10 da bu şekilde yapabilirsiniz. Ayağınızı uzatarak. 10 10 da yapabilirsiniz. Yavaşça uzattım ve tekrar çekiyorum. Kollarımı da böyle kaldırdım. Evet, son iki tekrar. Her hareket tek sayı. Her iki bacak tek sayı. Şimdi tek bacağımı kendime doğru çekiyorum. Bunu kendime doğru, göğsüme doğru çekerken diğer bacağımı da yavaşça getiriyorum ve ikisini birden göğsüme doğru çekiyorum. Stretch'i hissetmeye bak. Sonra yavaşça bu bacağımı bırakıp sonra diğer bacağımı bırakıyorum. Tek tek kendine doğru çek. Diğer bacağımı da çektim göğsüme doğru. 10'a kadar sayıyorum. Tekini bıraktım ve sonra yavaşça diğerini. Tekrar çektim ve diğerini de çektim. Gel burada 10 say. Teker teker bırakıyorsun. Sonra tekrar çek. Bırak ve uzat. İkisini birlikte uzatıyorum. Yüzüstü uzanıyorum. Ellerim burada. Ayaklarımın arasını açıyorum. İlk olarak sadece dirseklerine kadar kalkıyorsun. Dirseğin yerde. Sonra yavaşça tekrar eğil.
Tekrar kalk. Dirseklerine kadar. 10 say. Yavaşça geri gel. Burada yine karnını ve kalçanı da sıkıyorsun. Belinde herhangi bir ağrı yoksa gayet güzel. Tekrar kalktın. Gel tekrar. Son 5, 4, 10 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gel. Ve son. Şimdi aynı hareketi sadece kollarımı uzatarak yapacağım. Ellerim yine aynı şekilde omuz hizamda ve bu sefer kollarımı dümdüz yapıyorum. Buradayım. Geriye bir tık daha esneyebilirsin ama belinde ağrı yoksa, bir önceki hareketi yaptığında sıkıntı yoksa burada yine 10 sayarak bekleyebilirsin. Ama bir tık ağrın varsa ya da çok fazla ağrın oluyorsa lütfen harekete devam etme. Tekrar gel. Burada iyice esnetiyoruz aslında kaslarımızı. Ve gel. Son 4, 3, 2 ve son. Yavaşça geri geldim. Ve hop kalkıyorum.
Bağdaş kuruyormuş gibi tek ayağınız önde. Yani şu şekilde göstereyim önden. Tamamen böyle bağdaş kurmuyoruz. Tek ayağını öne al. Bunu da hemen onun arkasına. Burada aslında bir tık daha yine kaslarımızı esnetiyoruz. Dirseklerini nereye gidebiliyorsan orada kal. Bunu yaptıktan sonra kalçanı tamamen yaklaştırma ön tarafa doğru. Birazcık daha kalçayı hafifçe geriye al. Dirseklerini bükebilirsen harika. Buradasın. İyice başını da hafif aşağıya doğru al. Öndeki olan bacağının tam şu kısmını hissedeceksin. Yandan böyle yukarı doğru, beline doğru, kalçaya doğru. Ve yavaşça kal. Hareketi şuradan göstermek istiyorum. Yandan göstereyim, daha iyi anlaşılsın. Şuradan başlıyor, hafifçe şuraya doğru arkadaşlar. Ve yavaşça kalk. Tekrar eğil. Şimdi diğer bacak. Burada yine kalçaya dikkat ediyoruz. Çok önde olmasın, hareketi hissedemezsiniz. Son kez yapıyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmadan <laughs> kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsanız onu da aşağıya yazın. Hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin.